Bugün güzel bir mercimek yemeği yapalım. Mercimeklerimi şöyle ayıklayarak başlıyorum. Bugün güzel bir mercimek yemeği yapalım. Mercimeklerimi ayıkladım, yıkadım. Üzerine çıkacak kadar suyunu verdim. Siyah suyu çıkana kadar kaynatacağım. Burada da yemeğim için su koydum, o da kaynıyor. Enfes, lezzetli bir yemek yapalım. Mercimeğim suyunu salmaya başladı. Gazının çıkması için böyle biraz kaynatıyoruz. Üstüne çıkacak kadar su verdim. Mercimeklerimi yıkadım. Üzerine suyunu verdim ve bir iki dakika sonra mercimeğimi tekrar yıkayacağım. Soğanını kavurup salçasını, mercimeğini, tuzunu, suyunu verip pişmeye bırakacağım. Mercimeklerimi siyah suyun çıkana kadar kaynattım. Şöyle güzelce de yıkadım. İki tane de soğanım var. Tenceremi doğrayarak başlıyorum. Soğanımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Kavuruyorum. Mercimeklerimi de yıkadım. Biraz haşladım. Soğanlarım kavrulduktan sonra salçasını vereceğim. Mercimeklerimi ilave edip kavuracağım üç dört dakika. Ondan sonra soğanlarım kavruldu. Burada da biber salçam bir kaşık. Gözüme az geldi. Salçam az kalmış. Biraz da toz biber ilave edeceğim. Kalan salçayla da bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum. Hepsini ondan kullanmadım. Toz biber ilavesiyle de olur. Çok öncelerden nenelerimiz toz biber kullanırdı. Salça kullanmazdı. Bizde de çareler tükenmez. Evet, soğanım kavruldu. Salçasını veriyorum. Böyle bir salçasını kavuralım yemeğimizin. Biz pek öyle beyaz renk yemeği sevmediğimiz için salça bol kullanırım. Böyle biraz da toz biberi kullanacağım. Hem acılık versin. Çok güzel kırmızı toz biberim. Şimdi istediğim kıvama geldi. Mercimeklerimi de alıyorum. Onları da katıyorum.
Ve kavuruyorum. Kuru fasulyeyi de aynı böyle yapıyorum. Mercimeği de. Fasulyemi de geceden ıslamam. Aynı bu şekilde yaparım. Çok da güzel olur. Bir tek nohut yemeğini ıslarım geceden. Yemeğimin tuzunu da veriyorum. Yemeğimin tuzunu da veriyorum. Kavururken veriyorum yemeklerin tuzlarını. Daha da lezzetleniyor. Şöyle üç dört dakika kavuruyorum. Daha da lezzetli oluyor salçası, soğanı, yağı hepsi birlikte lezzetleniyor. Yemeğim yeterince kavruldu, suyunu veriyorum. Şöyle dökelim. Uğraşmayalım. Azar azar. İşimizi kolaylaştıralım. Bugün peynirleri doldurdum, ekşimeyi süzdürdüm. Onlarla uğraştım. Bayağı bir geciktim. Bir taraftan da evimi süpürüyorum. Bir taraftan da yemeğimizi koyuyoruz. Şöyle yarım kapatıyorum. Ocağımı da yarım pişmeye bırakıyorum mercimek yemeğimi. Yemeğimi kontrol ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Güzel güzel pişiyor. Burada da su koydum. Bulgur pilavı yapacağım yemeğimin yanına. Ve bir kahve molası verelim artık. Bir de Nescafe yapacağım. Cennetimde kahvemi içeceğim. Akşam oldu. Bugün ben kahveye, çaya fırsat bulamadım da. Peynir, ekşimek, yemek, ev süpürmesi derken saat altı oldu. Güzel bir bulgur pilavı yapalım. Bulgur pilavı için domateslerimi yıkadım. Bir tane soğan, yeşil biberim, bulgurum, sıvı yağ, tuzum, salçam. Soğanımı doğrayarak başlıyorum. Bulgur pilavı için soğanımı, biberimi doğradım, kavuruyorum. Bir miktar da sıvı yağ koyduk. Burada da domateslerimi doğradım. İki tane kabuklarını soydum. Biber salçam, nanem, tuzum, bulgurumu da yıkadım. İki lezzet bir arada. Burada da mercimek yemeğim pişiyor.
Mercimek yemeğine bulgur güzel yakışır. Geçen gün Vezire Hanımcığım söylemişti. Ben mercimek yemeğinin yanına boranam vardı herhalde. Sağ olsun. O da benim gibi herhalde böyle mercimeği bulgurla seviyor. Allah razı olsun. Güzel fikirlerini her zaman benimle paylaşır. Söyler. Ben de dikkate alırım. Soğanla biberim kavruluyor. Güzel bir bulgur pilavı olacak. Domatesim, biber salçam, nanem, tuzum ve yıkadığım bulgurlarımı tekrar bir su tutalım. İri bulgurla şahane oluyor. Soğanlarım kavruldu. Fazla da ölmesini istemiyorum. Ve sırayla koyuyorum. İlk önce biber salçasını koyuyoruz. Burada kapatıyorum. Salçayı buraya sıyırmam lazım. Salçamı ilave yaptım. Böyle bir salçasını kavuralım. Biraz daha acı olmasını istediğim için pul biberi ilavesi yapıyorum. Bulgur pilavı acı olursa güzel olur. Domateslerini veriyorum. Naneyi verecektim sonra. Aklıma geldi. Onu daha sonra katacağım. Şöyle tuzunu da verelim kavrulurken. Domatesler yumuşadı mı bulgurumu ilave yapacağım. Domateslerimle de iki üç dakika kavruldu soğanlarım. Çok da erimesini istemiyorum. İçinde domatesleri gözüksün. Ve bulgurunu veriyorum. Bunu kaşıkla sıyıracağız. Kavurma işlemini yapıyoruz.
Şöyle iki üç dakikada bulguruyla kavuruyorum. Daha sonra suyunu veriyorum. En sonda nanesini vereceğim. Bulgurum kavruldu. Suyunu veriyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Aynı pilavda yaptığım gibi. Ölçü kullanmıyorum. Üzerine çıktı mı anlıyorum yetip yetmeyeceğini. Az biraz daha su ilavesi yapacağım. Evet, yeterli. Ocağı da yarıma alıyorum. Kapağını alıp nanesini de atıyorum. Unuturum sonra. Şöyle yarım kaşık da nane atalım. Birlikte pişsin. Mis gibi bulgur pilavı. Kapağını da şöyle yarım yapıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Tencereler kaynıyor. Yemeklerimizi kontrol edelim. Burada mercimek yemeği. Burada da bulgur pilavı. Ocağı biraz kısalım. Çok hızlı kaynıyor bulgur. Burada da kahve suyu. Artık kahvemi içebilirim. Yemekler oluyor. Ve ben daha saat altı. Kahvaltı yok. Kahve yok. Bugün peynir, ekşimek, ev temizliği derken akşam yemeği yapacağım, kahvemi çıkacağım. Bir kahve içelim bakalım Cennet Kafe'de. Pilavımı kontrol ediyorum.
Bir iki dakika sonra tamamdır pilavım. Domatesli, biberli, harika bir pilav. Yemeğimi kontrol ediyorum. Kuru acı biber olsaydı acı biber de koyacaktım. Acı biberlerim bitti. Önemli değil, yanına turşu biber çıkartırız. Pilavımı kontrol ediyorum. Evet, pilavım olmuş. Harika bir şekilde hem de. Daha fazla kaynatmaya gerek yok. Pilavımı kapatıyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Yemeklerim oldu. Mercimeğim pişti. Bulgurum pişti. Bulgur pilavım. Ve ben de kahvemi yaptım. Cennet kafeme çıkıyorum. Misin mutfağında misler pişti. Cennetime gidiyorum. Her zamanki gibi evler pırıl pırıl. Camlarımı açtım, evi süpürdüm, tozlarımı aldım. Bir büyük bardakta kahve yaptım. Cennetime çıktım. Evet. En sonunda cennetime çıkabildim. Bugün bayağı bir yoğun gün geçirdim. Gidip mutfağa cacığımı yapıyorum. Biraz sonra eşim gelir. Masamı hazırlıyorum. Sizlere de hayırlı. Yemeklerimin yanına güzel de bir cacık yapalım. Ben cacığı böyle tam soymuyorum. Böyle patlıcan doğrar gibi dalga dalga yapıyoruz. Böyle alacalı. Yeşilin de kalmasını istiyorum. Güzelce yıkıyorum tabii ki. Biraz kabuklu bıraktığım için. Şöyle ufak ufak doğruyorum. Çok da ufaltmıyoruz.
Evdekiler benim eşim, çocuklar öyle seviyor. Bazı rende yapıyorlar ama istemiyor yani. Ben de sevmiyorum öyle. Evet, salatalarımı doğradım. Sarımsak, yeşil sarımsağım kalmamış, kuru sarımsak koydum. Ve yoğurdunu katıyorum cacığımın. Tuzunu da alıp geliyorum. Tuzunu da katıyorum. Cacığımın tuzunu da veriyorum. Karıştırıyoruz. Çok az bir su ilavesi yapacağım. Yemeklerin yanına güzel yakışacak. Su ilavesini de yaptım. Cacığım oldu. Masamı hazırlıyorum. Yemeklerim oldu. Masamı hazırladım. Tam istediğim kıvamda enfes lezzetli bir mercimek yemeği. Yanına da acılı bulgur pilavımı yaptım. Ve olmazsa olmazı cacık. Tam kıvamında. Acı biberlerimi de çıkardım. Ve yaz helvası. Eşimle şöyle güzel bir akşam yemeği. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.